Şöyle geri git. Evet. Burdur'un Yeşilova ilçesine bağlı Salda Gölü'ndeyiz. Salda Türkiye'nin en derin göllerinden birisi. Şu yerde e, alüvyonlardan oluşmuş kumu var. Böyle kristal gibi. Suyu böyle berrak. Gördüğünüz gibi mükemmel bir şey. Bu dış ülkelerde olsa herkes tarafından bilinirdi. Türkiye'nin e, Burdur ilimizde Yeşilova'da su turkuaz mavisi. Kum mükemmel. Bu karstik bir gölmüş. Karstik neyse. İşte alüvyonlarla doluymuş. Şöyle bu tarafı çek kızım. Şöyle sahili çek. Böyle uzun bir sahili var böyle uzun ortada. Bembeyaz. Harika. Bu tarafa da böyle gidiyor ormanların içinde. Şöyle arka tarafta bak amcalar şey yapmış. Kireçlemişler. Çamura bulamışlar kendilerini.
Hı.
Arkada orman park var. Bazı yerlerine bazı yerlerde kamp kurabiliyorsunuz, çadır kurabiliyorsunuz.
Piknik yapabiliyorsunuz.
Gayet müsait. Buraya araçla giriş yedi lira, yedi buçuk lira. Dağların etrafını çek. Böyle dağların arasında kalmış karstik bir göl burası. Kızım, kızımı çek gördüğün gibi. Suyu biraz gel, biraz gel. Dikkatli gel, dikkatli gel. Bu kalabalık olduğu için böyle görünüyor ama berrak. Mükemmel bir şey. Turkuaz mavisi.
Zaten şöyle silkelediğin zaman bembeyaz.
Evet. Evet. Bu kadar. Tavsiye ederiz. Burayı görmeden gitmeyin.